Merhaba ve kaynaklarınıza yapacağımız bu özel yolculuğa hoş geldiniz. Bugün e, sizin sağladığınız metinlere şöyle bir bakıyoruz ve psikoloji dediğimiz alanın kökenlerine iniyoruz. Yani Antik Yunan'dan başlayıp günümüz modern bilimine kadar gelen o ilginç, bazen de çetrefilli yolculuk.
Hı hı.
Amacımız da zihin, davranış, bilinç falan bu kavramları bugünkü gibi nasıl anlar hale geldik, hangi tartışmalarla şekillendi bu yol, onu biraz deşmek aslında.
Gerçekten de çok ilginç bir serüven bu, evet. Şöyle düşününce insan davranışını açıklamak için hani başta doğaüstü güçler, cinler, periler falan, oradan çıkıp daha gözlemlenebilir, daha doğal nedenler aramaya başlamak.
Evet.
Zihnin doğası nedir? Bilgiyi nasıl elde ederiz? Yani doğuştan mı bir şeyler var bizde, yoksa her şeyi sonradan mı öğreniyoruz? Kaynaklar tam da bu temel soruların e, ilk ne zaman ve nasıl sorulduğunu gösteriyor bize. Aslında her şey dünyayı anlama şeklimizdeki köklü bir değişimle başlıyor diyebiliriz.
Evet, o meşhur boş levha meselesi değil mi? Yoksa hani biraz önceden yüklenmiş bir program gibi mi zihnimiz? Bu tartışmaların kökleri bayağı eskilere gidiyor anlaşılan. Peki bu merak, bu sorgulama ateşi ilk nerede yandı, nasıl başladı bu iş? Hadi o zaman Antik Yunan'a gidelim.
Gidelim tabii.
Kaynaklar bizi ilk olarak Thales gibi düşünürlere götürüyor. Şimdi bize belki her şeyin temeli sudur lafı biraz e, basit gelebilir ama asıl olay orada değil sanki. Yani evreni cinlerle, perilerle değil de doğal bir şeyle, suyla açıklamaya çalışması. Bu büyük bir adım değil mi? Doğa üstünden doğala geçiş.
Kesinlikle. Oradaki asıl devrim sizin de dediğiniz gibi teorinin kendisinden çok o naturalistik yaklaşım. Yani dünyayı, evreni gözlemleyerek, akıl yürüterek anlama çabası. Doğaüstü açıklamaları bir kenara bırakıp, hayır bunun doğal bir sebebi olmalı demek. İşte bu e, bilimin yeşermesini sağlayan kafa yapısı değişikliği de aslında. Gözlem ve mantık giriyor işin içine.
Sonra Platon geliyor sahneye, Atina Akademisi'nin kurucusu. Onun fikirleri biraz daha farklı sanki. Daha soyut mu desem? Şu meşhur mağara alegorisi var mesela. Duvardaki gölgeleri gerçek sanıyoruz filan. Ne demek istiyor Platon orada?
Platon aslında diyor ki bizim bu duyularımızla algıladığımız dünya, hani gördüğümüz ağaçlar, hissettiğimiz renkler, sıcaklık falan, bunlar gerçekliğin kendisi değil, sadece soluk birer kopyası, bir gölgesi.
Hmm.
Asıl gerçeklik değişmeyen, kusursuz, mükemmel idealar dünyasında. Mesela dünyada bir sürü farklı ağaç var ama hepsi kusurlu. Ama bizim zihnimizde mükemmel bir ağaçlık ideası var. Platon'a göre ruhumuz bu idealar dünyasından geliyor ve onları akıl yoluyla, sezgiyle hatırlayabiliyor. Duyularımız ise bizi yanıltıyor çoğunlukla.
Anladım.
Bir de ruhu bedenden ayrı ölümsüz bir şey olarak görüyor. Hatta ruhun içinde de bir çekişme var diyor. Mantıklı düşünen rasyonel tarafımızla arzularımızın, tutkularımızın olduğu rasyonel olmayan tarafımız sürekli bir mücadele halinde.
Bu e, Batı düşüncesini çok etkileyecek olan zihin-beden ayrımı ve hani o içsel çatışma fikrinin ilk tohumları aslında. Yani diyor ki asıl bilgi akıldan gelir, duyulardan değil.
Ama sonra öğrencisi Aristo geliyor ve sanki hocasına bir dakika hocam diyor gibi. Platon böyle idealer dünyasına bakarken Aristo daha çok yere basıyor, etrafına bakıyor. Onun yaklaşımı daha mı pratik, daha mı gözleme dayalı?
Çok güzel özetlediniz, aynen öyle. Aristo, Platon'un aksine duyularımıza güveniyor. Bilgi dediğimiz şey diyor, dış dünyayı gözlemleyerek, deneyimleyerek kazanılır. Ruhun ne olduğundan çok ne yaptığıyla, yani işlevleriyle ilgileniyor daha çok. Algılama, hatırlamak, istemek, düşünmek gibi.
Hı hı.
Ruh, bedenin bir fonksiyonu gibi yani, ondan ayrı düşünülemez pek. Ve o meşhur tabula rasa, yani boş levha fikrini ortaya atıyor. Diyor ki zihin doğduğunda bomboştur. Bütün bilgilerimiz deneyimlerimizle bu levhaya yazılır zamanla. Bu da tabii deneyimciliğin yani empirizmin temelini atıyor.
Çok önemli bir fikir bu.
Kesinlikle. Hatta öğrenme nasıl oluyor ona dair de ilk sistematik fikirleri sunuyor. Çağrışım ilkeleri. Hani birbirine benzeyen şeyleri elma, armut, zıt olanları, gece gündüz ya da zaman veya mekanda yakın olanları, şimşek çakınca ardından gök gürlemesi gibi zihnimiz birbiriyle bağlıyor. Motivasyonumuzu da çok basit bir prensiple açıklıyor. Haz veren şeylere yöneliriz, acı verenlerden kaçarız. Bu kadar basit.
Yani daha en başta, ta Antik Yunan'da bile iki ana damar beliriyor gibi. Bilginin kaynağı akıl mı Platon, yoksa deneyim mi Aristo? Ve bu soru kaynaklardan anladığımız kadarıyla yüzyıllarca felsefeyi, sonra da psikolojiyi meşgul etmeye devam etmiş.
Aynen öyle. Bu tartışma hep devam ediyor.
Şimdi zamanda bayağı bir atlayalım on yedinci yüzyıla, René Descartes'a gelelim. O meşhur sözü, düşünüyorum, o halde varım. Cogito ergo sum. Zihin felsefesinin tam ortasına koyuyor kendini bu sözle. Descartes bedeni bayağı karmaşık bir makina gibi görüyor, işte refleksleri falan açıklamaya çalışıyor. Ama iş zihne gelince orada durum farklı. Zihin diyor, bedenden tamamen ayrı, maddi olmayan bir töz. Bu ikilik, yani düalizm, nasıl çalışıyor peki? Nasıl etkileşiyor bunlar?
İşte bu Descartes'in de en çok kafa yorduğu, hatta biraz da zorlandığı bir soru. Maddi olmayan bir zihin nasıl oluyor da şu maddi bedeni hareket ettiriyor, mesela kolumu kaldırmamı sağlıyor? Kaynaklarda epifiz bezini bir tür arayüz, bir etkileşim noktası olarak gördüğünden bahsediliyor ama yani bu fizyolojik açıklamanın kendisinden ziyade bu sorunun net bir şekilde ortaya konması çok önemli.
Evet, o soruyu sormak bile büyük bir adım.
Aynen. Zihin-beden ilişkisi problemi felsefenin ve sonra da psikolojinin ana damarlarından biri haline geliyor.
Tabii o dönemde sadece Descartes yok, Orta Çağ'dan gelen etkilerle Thomas Aquinas gibi isimler Aristo ve Platon'u Hristiyan teolojisiyle birleştirip ruh ve özgür irade kavramlarına vurgu yapıyorlar. Diğer yanda Thomas Hobbes gibi materyalistler var ki onlar çok daha radikal. Zihin diye ayrı bir şey yok, düşünce dediğimiz şey beyindeki fiziksel olayların bir sonucu, her şey madde diyorlar.
Bu da bizi yine o temel soruya döndürüyor. Bilgilerimiz nereden geliyor? Doğuştan mı getiriyoruz yoksa deneyimle mi kazanıyoruz? İşte burada İngiliz deneyimcileri sahneye çıkıyor sanırım. John Locke mesela. Aristo'nun o boş levha fikrini alıp daha detaylandırıyor galiba.
Aynen öyle. Locke için zihin doğduğunda tamamen boş, üzerinde hiçbir iz, hiçbir fikir yok, tertemiz bir sayfa. Bütün bilgilerimiz iki temel kaynaktan geliyor diyor. Birincisi, dış dünyadan duyularımız aracılığıyla aldığımız duyumlar, işte renkler, sesler, tatlar, dokunma hissi gibi. İkincisi de zihnimizin kendi iç işleyişini gözlemleyerek elde ettiğimiz yansımalar, reflection. Düşünme, inanma, şüphe duyma gibi zihinsel aktivitelerimiz.
Hmm.
Zihin bu basit fikirleri yani duyumları ve yansımaları alıyor, sonra bunları birleştiriyor, karşılaştırıyor ve daha karmaşık fikirler üretiyor. Kaynakta buna zihinsel kimya gibi bir benzetme yapılmış. Bir de çok ilginç bir ayrım yapıyor Locke. Nesnelerin birincil özellikleri var diyor. Bunlar nesnenin kendisine ait. Biz algılasak da algılamasak da orada duran özellikler. Mesela şekli, boyutu, katılığı gibi. Bir de ikincil özellikleri var ki bunlar bizim algımıza bağlı. Yani nesnenin kendisinde değil de bizim zihnimizde oluşan şeyler. Renk, ses, tat, sıcaklık gibi.
Ha, o meşhur kaplar paradoksu da galiba bu ikincil özelliklerle ilgiliydi, değil mi? Hani aynı suya bir elini soğuk, diğerini sıcak kovadan çıkarıp sokunca farklı hissetmek.
Tam olarak o, evet. Aynı su bir ele sıcak geliyor, diğerine soğuk. Demek ki sıcaklık ya da soğukluk suyun kendisinde mutlak bir özellik değil, bizim algılayan öznel durumumuzla ilgili bir şey. Bu da öznel deneyimin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor aslında. George Berkeley ise bu fikri alıp çok daha ileri, hatta biraz uç bir noktaya taşıyor. Var olmak algılanmaktır diyor. Yani bir şeyin var olabilmesi için bir zihin tarafından algılanması gerekir.
Nasıl yani? Ormanda devrilen ağacın sesi.
Evet, o klasik soru. Eğer bir ormanda ağaç devrilse ve onu duyacak hiç kimse, hiçbir zihin olmasa ses çıkar mı?
Berkeley'e göre hayır, çünkü ses dediğimiz şey algılayan bir zihin olmadığında var olamaz. Madde dediğimiz şeyin zihinden bağımsız bir varlığı yok ona göre.
Bu gerçekten kafa karıştırıcıymış. David Hume ise işleri daha da e, nasıl desem şüpheci bir hale getiriyor anladığım kadarıyla. Nedenselliğe bile şüpheyle bakıyor, hatta tutarlı bir benlik fikrini bile sorguluyor. Yani ben kimim sorusunun bile net bir cevabı yok mu Hume'a göre?
Hume, deneyimciliği alıp mantıksal sınırlarına kadar götürüyor aslında. Diyor ki, biz sadece olayların ard arda geldiğini gözlemleriz. Mesela bilardo topuna vurduk, diğer top hareket etti. A olayının B olayına neden olduğunu doğrudan göremiyoruz. Bunu sadece alışkanlıklarımız nedeniyle varsayıyoruz.
Hmm, ilginç.
Aynı şekilde sürekli değişen duyumlar, düşünceler, duygular var içimizde. Bu akışın arkasında sabit, değişmeyen bir ben olduğunu da doğrudan deneyimlemiyoruz aslında. Zihin dediğimiz şey bir tür sürekli akan izlenimler ve fikirler nehri gibi. İçinde sabit bir ben öznesi yok. Bu tabii çok radikal bir şüphecilik ve modern psikolojideki benlik anlayışını da derinden etkileyecek bir yaklaşım.
Felsefenin bu derin sularından yavaş yavaş kıyıya, bilime doğru yaklaşıyoruz gibi hissediyorum. Ve işte o an geliyor. bin sekiz yüz yetmiş dokuz, Leipzig, Almanya. Wilhelm Wundt sahneye çıkıyor ve ilk psikoloji laboratuvarını kuruyor. Bu neden bu kadar kritik bir an, bir dönüm noktası?
Çünkü Wundt'la birlikte psikoloji artık felsefenin bir alt dalı ya da kolu olmaktan çıkıp kendi deney yöntemleri, kendi araştırma konuları olan bağımsız bir bilim dalı olma iddiasını güçlü bir şekilde ortaya koyuyor.
Wundt'un amacı şuydu, tıpkı bir kimyagerin suyu hidrojen ve oksijene ayırması gibi, bilinci, yani bizim o anki farkındalığımızı, öznel deneyimlerimizi en temel yapı taşlarına ayırmak. Peki neydi o yapı taşları ona göre?
İki temel şey, duyumlar, görme, işitme, tatma gibi dış dünyadan gelenler ve duygular, hoşlanma, heyecanlanma gibi içsel durumlar.
Peki bunu nasıl yapmayı düşünüyordu? Yani zihnin içine bir mikroskopla bakılamaz sonuçta.
Kullandığı yöntem iç bakıştı, introspection. Ama bu böyle hani koltuğa oturup ben ne hissediyorum demek gibi sıradan bir şey değildi. Çok sistematik bir yöntemdi. Özel olarak eğittiği gözlemcilerden kontrollü laboratuvar koşullarında mesela belirli bir ses tonu ya da renk gösterildiğinde yaşadıkları anlık deneyimleri çok detaylı bir şekilde analiz etmelerini ve raporlamalarını istiyordu.
Nasıl yani?
Mesela bir metronom sesi duyduğunda sadece ses duydum demek yetmiyordu. O sesin niteliği, tınısı, yüksekliği, yoğunluğu, ne kadar sürdüğü, hangi duyguları rahatlama mı, gerginlik mi uyandırdığı gibi şeyleri ayrıntılı betimlemeleri gerekiyordu.
Duyguları da benzer şekilde analiz etmeye çalıştı. Hoş, hoş olmayan, heyecanlı, sakin, gergin, rahat gibi üç temel boyutta sınıflandırmaya çalıştı.
Kulağa aşırı zor ve öznel geliyor ama yani birinin hoş dediğiyle diğerininki aynı mı? Ya da bir duygunun ne kadar heyecan verici olduğunu nasıl ölçeceksin ki? Bu yöntem gerçekten işe yaradı mı?
İşte tam da bu noktada ciddi eleştiriler geldi. İçe bakış yöntemi fazlasıyla özneldi. Farklı gözlemciler aynı uyaran karşısında farklı şeyler raporlayabiliyordu. Hatta aynı kişi farklı zamanlarda farklı şeyler söyleyebiliyordu. Güvenilirliği düşüktü yani. Wundt'un kendi öğrencileri bile, mesela Amerika'da yapısalcılığı devam ettiren Titchener, temel duyguların sayısı gibi konularda Wundt'la anlaşamadılar.
Anladım.
Ama Wundt'un önemli bir tespiti daha vardı, ona da değinmek lazım, yaratıcı sentez. Hani farklı notalar bir araya gelip bir melodi oluşturduğunda ortaya çıkan şey notaların tek tek toplamından daha farklı yeni bir şeydir ya. Wundt da bilincin öğeleri, duyumlar, duygular birleştiğinde ortaya çıkan bütünün, mesela bir elmayı algılamamız sadece renk, şekil, koku gibi parçaların basit bir toplamı olmadığını, yepyeni ve kendine özgü bir nitelik taşıdığını fark etti. Bu fikir de aslında daha sonra Gestalt psikolojisi gibi akımların habercisiydi.
Wundt'un bu zihnin yapısını anlama çabasına, yani yapısalcılığa bir tepki de gecikmemiş anlaşılan. Özellikle okyanusun diğer tarafında, Amerika'da farklı bir rüzgar esmeye başlıyor. İşlevselcilik. William James gibi isimler öne çıkıyor. Onların derdi neydi peki? Neye itiraz ediyorlardı?
İşlevselciler, Wundt ve Titchener'ın bilincin içinde ne var, hangi parçalardan oluşuyor sorusuyla fazla vakit kaybettiğini düşündüler. Onlara göre asıl önemli soru şuydu: bilinç ne işe yarar, zihin nasıl çalışır ve en önemlisi organizmanın çevreye uyum sağlamasına, hayatta kalmasına nasıl yardımcı olur? Yani yapıyla değil, işlevle ilgilendiler.
Daha pragmatik bir bakış açısı yani.
Kesinlikle. Wundt bilinci sanki donmuş bir fotoğraf karesi gibi analiz etmeye çalışırken William James bilinci sürekli akan, değişen, kişisel bir nehre benzetti. O meşhur bilinç akışı, stream of consciousness kavramı. Zihin statik değil, dinamik, sürekli faaliyette, amacı problem çözmek, seçim yapmak, adapte olmak.
Peki bu farklı bakış açısı onları ne gibi konuları araştırmaya yöneltti? Daha pratik, daha hayata dönük dedik ya.
Evet, mesela James içgüdülerin ve özellikle de alışkanlıkların davranışlarımız üzerindeki muazzam etkisini vurguladı. Alışkanlıkların hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını ama aynı zamanda bizi nasıl otomatik pilota bağlayıp katılaştırabileceğini anlattı. Öğrenme, motivasyon gibi konulara odaklandılar. Bir de tabii James'in o çok meşhur ve tartışmalı duygu kuramı var. James-Lange kuramı.
Neydi o tam olarak?
Genelde biz şöyle düşünürüz, tehlikeli bir şey görürüz, mesela ayı, korku hissederiz, sonra da fizyolojik tepkiler veririz. Kalp hızlanır, titreriz, kaçarız. James diyor ki, hayır, sıra tam tersi. Ayıyı görürüz, önce fizyolojik tepkiler başlar, kaçmaya başlarız, kalbimiz çarpar. Biz bu bedensel değişiklikleri fark ederiz ve işte bu yüzden korku duygusunu hissederiz.
Ciddi misiniz? Yani üzgün olduğumuz için ağlamıyoruz, ağladığımız için üzgün mü diyor.
Aynen öyle diyor. Ayıdan korktuğum için kaçmıyorum, kaçtığım için korkuyorum. Bu tabii o dönem için çok radikal, sezgilerimize tamamen aykırı bir fikirdi ve çok tartışıldı. Ama bedensel tepkilerin duygulardaki rolüne dikkat çekmesi açısından önemliydi.
Vay canına. Bunu düşünmek bile insanın kendi duygularına bakışını değiştiriyor biraz. Peki başka kimler vardı bu işlevselci akımda ya da o dönemde önemli işler yapan?
Tabii mesela Francis Galton var, kendisi Darwin'in kuzeni. O daha çok bireysel farklılıklara, zekanın ve yeteneklerin kalıtsal olup olmadığına odaklandı. Zeka testlerinin ilk prototiplerini geliştirmeye çalıştı. Fransa'da Alfred Binet ise çok daha pratik bir sorundan yola çıktı. Okulda öğrenme güçlüğü çeken çocukların nasıl tespit edebiliriz? Bunun için ilk işe yarar zeka testini geliştirdi ve zeka yaşı kavramını ortaya attı.
Hmm, evet.
Daha sonra Alman psikolog William Stern de Binet'in zeka yaşını çocuğun gerçek yaşına, kronolojik yaş bölüp yüzle çarparak bugün de kullandığımız I Q yani zeka katsayısı formülünü geliştirdi. Yani gördüğünüz gibi psikoloji artık sadece felsefi tartışmalar veya laboratuvar deneyleriyle sınırlı kalmıyor, okullar, klinikler gibi uygulamalı alanlara da girmeye başlıyor.
Ve sanırım tam bu noktada yirminci yüzyılın başlarında psikoloji sahnesine adeta bir bomba düşüyor. Davranışçılık. Rus fizyolog Ivan Pavlov'un köpekleri geliyor akla hemen. Zil sesine salya akıtmaları falan. Bu deneyler neyin başlangıcıydı?
Pavlov'un o meşhur klasik koşullanma deneyleri, öğrenmenin çok temel bir mekanizmasını, yani çağrışım yoluyla öğrenmeyi tamamen nesnel ve fizyolojik düzeyde gösterdi. Başlangıçta hiçbir anlamı olmayan nötr bir uyaranın zil sesi, biyolojik olarak önemli bir uyaranla yiyecekle defalarca eşleştirilmesi sonucunda o nötr uyaranın tek başına fizyolojik bir tepkiyi salya salgılama tetikleyebilir hale gelmesi. Bu, öğrenme gibi karmaşık bir sürecin bile laboratuvarda gözlemlenebilir şekilde incelenebileceğini gösterdi.
Yani zihne bilince falan girmeden de açıklanabiliyor bazı şeyler.
Aynen öyle. İşte Amerika'da John B. Watson bu fikirden çok etkilendi ve bunu çok daha radikal bir noktaya taşıdı.
bin dokuz yüz on üçte adeta bir manifesto yayınladı ve dedi ki, psikoloji eğer gerçek bir bilim olacaksa zihinle, bilinçle, içe bakışla falan uğraşmayı bırakmalı. Bunlar gözlenemez, ölçülemez, metafizik şeyler. Psikolojinin tek ve yegane konusu doğrudan gözlenebilir ve ölçülebilir olan davranıştır.
Yani zihin, düşünce, duygu gibi içsel yaşantıları tamamen dışladılar mı? Bu inanılmaz radikal bir çıkış değil mi? Neden bu kadar kestirip attılar?
Kesinlikle çok radikaldi. Amaçları şuydu. Psikolojiyi tıpkı fizik, kimya gibi nesnel, herkesin üzerinde anlaşabileceği verilere dayanan pozitif bir doğa bilimi yapmak. İç bakış yönteminin öznelliğinden, Wundt ve takipçilerinin kendi aralarında bile anlaşamamalarından bıkmışlardı. Watson'a göre psikolojinin hedefi çok netti. Belirli bir uyaran, stimulus, S verildiğinde hangi tepkinin response R ortaya çıkacağını tahmin etmek ve belirli bir tepkiyi ortaya çıkarmak için çevresel uyaranları kontrol etmek.
S R psikolojisi yani.
Evet, S R psikolojisi o kadar iddialıydı ki Watson, bana bir düzine sağlıklı bebek verin, onları tamamen rastgele seçerek istediğim herhangi bir uzman, doktor, avukat, sanatçı, hatta dilenci veya hırsız olarak yetiştirebilirim, yetenekleri, eğilimleri, ataları ne olursa olsun diyecek kadar ileri gitti. Çevreye ve öğrenmeye mutlak bir vurgu vardı. İçsel süreçleri, düşünceyi, duyguyu tamamen kara kutu, black box olarak gördüler. Hatta düşünmeyi bile sessiz konuşma veya gırtlaktaki minik kas hareketleri olarak açıklamaya çalıştılar.
İnanılır gibi değil. Peki öğrenmeyi nasıl açıklıyorlardı? Sadece Pavlov'un o basit zil salya ilişkisi yeterli miydi her şeyi açıklamaya?
Hayır, tabii ki başka önemli isimler ve kavramlar da vardı. Mesela Edward Thorndike'ın etki yasası, Law of Affect, çok temel bir prensip haline geldi davranışçılıkta. Thorndike, kedilerle yaptığı meşhur bulmaca kutusu Puzzle Box deneylerinde şunu gözlemledi. Bir davranış, mesela manivelaya basma, eğer organizma için tatmin edici, hoş bir sonuç doğuruyorsa, kedi kutudan kaçıp yiyeceğe ulaşıyor, o davranışın tekrarlanma olasılığı artar. Eğer davranışın sonucu rahatsız edici ise, bir işe yaramıyorsa veya ceza getiriyorsa, o davranışın tekrarlanma olasılığı azalır.
Yani davranışlar sonuçları tarafından şekilleniyor. Ödül ve ceza gibi.
Aynen öyle. Davranışın sonuçları o davranışın gelecekte yapılıp yapılmayacağını belirliyor. Bu daha sonra B F Skinner'ın geliştireceği edimsel operant koşullanma teorisinin de temelini oluşturacaktı. Davranışçılık özellikle Amerika'da uzun yıllar psikolojiye egemen oldu ve öğrenme teorileri, davranış terapileri gibi birçok alanda çok önemli ve kalıcı etkiler bıraktı.
Gerçekten ne kadar inanılmaz bir dönüşüm. Yani Antik Yunan'da ruhun, aklın doğasını sorgulayan filozoflardan başlıyoruz. Sonra Orta Çağ, felsefi tartışmalar, deneyimcilik derken on dokuzuncu yüzyılda laboratuvara giriyoruz, bilinci ölçmeye çalışıyoruz ve sonra hop yirminci yüzyılda zihin diye bir şeye bakmayalım, sadece ne yaptığına bakalım diyen davranışçılara geliyoruz. Kaynaklarınız bize psikolojinin ne kadar dinamik, ne kadar çok katmanlı, bazen de ne kadar çelişkili ve tartışmalı bir alan olduğunu çok güzel gösterdi.
Gerçekten de öyle. Bu yolculukta şunu net gördük bence. O en başta sorduğumuz temel sorular, hani zihin mi beden mi etkili, doğuştan mı getiriyoruz, çevreden mi öğreniyoruz, bilginin kaynağı akıl mı deneyim mi? Bu sorular hep masada kalmış ama her dönemde bu sorulara farklı cevaplar aranmış, farklı yöntemler ön plana çıkmış.
Evet.
Yapısalcılık, işlevselcilik, davranışçılık, daha sonra bizim burada zamanımız yetmediği için detayına giremediğimiz Gestalt ekolü, psikanaliz, hümanistik psikoloji, bilişsel devrim, her yeni akım aslında bir öncekine bir tepki olarak, onun eksik bıraktığı ya da yanlış gördüğü bir şey karşı çıkarak doğmuş ve alanı bir şekilde ileriye kaşımış, zenginleştirmiş. Bugünkü modern psikoloji dediğimiz şey aslında tüm bu tarihsel birikimin, tüm bu tartışmaların bir ürünü.
Peki, tüm bu tarihsel değişimlere, yani bir zamanlar kesin doğru kabul edilen fikirlerin, yöntemlerin nasıl zamanla sorgulanıp değiştiğine bakınca, insan ister istemez şunu düşünüyor. Bizim bugün psikoloji hakkında bildiğimiz, sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz şeyler, kullandığımız yöntemler ne kadar sağlam? Acaba bundan diyelim ki yüz yıl sonraki psikologlar, bizim bugün çok güvendiğimiz hangi teorilerimize, hangi uygulamalarımıza bakıp ya o zamanlar ne kadar da farklı düşünüyormuşlar ya da ne kadar da eksikmiş bakış açıları diyecekler.
Çok güzel bir soru. Tarihe bakınca bu olasılık hiç de düşük görünmüyor, değil mi?
Kesinlikle. Belki de bugünün bilimsel gerçekleri, yarının sadece tarih kitaplarında anlatılan ilginç anekdotları olacak. Kim bilir? İşte bu düşünceyle sizi baş başa bırakalım bu bölümde. Zihin ve davranışın bu uzun, dolambaçlı ve gerçekten büyüleyici tarihini bizimle birlikte keşfettiğiniz için çok teşekkürler.